Çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor. Aa.
Mehmet Erkekoğlu.
Saz çalar bas basar yaz başkan, saza baka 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 koy.
Selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bir iki haftadır video atamıyorum. Ee, ben dahil birçok kişinin sınav haftası. Sınav haftası bayağı yordu. Vakit ayıramadım videolar için. Ben aslında bu videoyu çekmiştim. Bir ay önce falan çekmiştim. Hatta bir ayı da geçmiş olabilir. Ancak bilgisayar değiştiğimden dolayı montaj vesaire diğer bilgisayarda kaldı. O yüzden o videoyu paylaşamadım. Yenisini çekmek için de vakit bulamamıştım. Geçen günlerde de monitör bozuldu. Şimdi de yeni monitör arayışındayım. Monitörlerin fiyatları da uçmuş. Yani inanılmaz fiyatlar istiyorlar. Gerçekten çok fazla fiyatlar istiyorlar. Düşüncem iki yüz kırk hertz almakta ancak üç buçuk dördü buluyor fiyatları. Ben de yüz kırk dört hertz'e yöneldim. Fazla beklettim. Abone olmayı, videoyu beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Şunu söylemeyi unutmuşum. Video rehber niteliğinde olacak. Yani ben zaten bunu biliyordum demeyin. Twitch'in bize yapabilirsiniz deyip gösterdiği şeyleri ben sizlere açıklayacağım. Anlamayanlar oluyormuş. Herhangi bir yayına girin. Daha sonra şurada sohbet panelinin altında bir sayı göreceksiniz. Bu sizin sadakat puanınız. Buna tıkladınız. Aşağı doğru kaydırdığınız zaman point nasıl kazanılır yazar. Bu arada şu şöyledir. Ee, kanal sadakat puanları nasıl kazanılır? Bunun orijinali budur ancak yayıncı bunu değiştirebiliyor. Ee, bu yayıncı Çuf Çuf Points adını vermeyi tercih etmiş. Nasıl kazanılacağına tıkladığımız zaman bunları yaparak sadakat puanını arttırabilirsin diyor. Yayını izlediğimiz her beş dakikada bir bize on puan veriyormuş. Yani yayını on dakika izledim. yirmi sadakat puanı kazanmış oluyorum. Özel bonus alın dediği şey her on beş dakikada bir, e, sadakat puanınızın yanına bir tane sandık simgesi geliyor. Onu şöyle farklı bir yayından göstereyim. Çünkü bu kanalda ben bonus sandığı almışım. O yüzden şu an simgesini göremiyorsunuz. Başka bir kanalda almamıştım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sadakat puanımın yanında bir tane sandık simgesi var. Bu simgeye tıkladım. elli sadakat puanı eklenmiş oldu. Bu özel bonusu dedi. Bu özel bonusu on beş dakikada bir alabiliyorsunuz. Her on beş dakikada sadakat puanınızın yanına geliyor. Bir diğer maddemiz baskına katılın. Kullanıcıların çoğu anlamıyor. Baskının ne demek olduğunu bilmiyorlar. Şöyle açıklayayım. Benim yayıncı olduğumu düşünün. yüz kişi beni izliyor. Artık yayının sonlarına doğru geldim. Yayını kapatacağım. Ben yayını kapattığım zaman bu yüz izleyici dağılacak gidecek. Ben istiyorum ki bu kullanıcılar dağılmasın. Ben onları başka bir yayına göndereyim. Hem gönderdiğim yayında da yayıncıya destek olmuş olurum. Böyle düşünüyorum ve sizi başka birine gönderiyorum yayın sonu. Hemen uygulamalı olarak göstereyim. Yayında olduğumu düşünün. Yayının sonlarındayım. Chat'e yani sohbet kısmına slash raid ve izleyicilerime göndermek istediğim yayıncının kullanıcı adını yazıyorum. Sircan'a gönderelim. Slash raid'den sonra Sircan'ın kullanıcı adını yazıyorum.
Daha sonra Enter'a bastığım zaman Sircan kanalına baskına hazır diyor. Bunu hemen yan hesaptan göstereyim sizlere. Şu anda sizin tarafınızdan gösteriyorum. Farklı bir hesaba geçtim. Otomatik olarak şu anda baskına katıldım. İki baskıncı diyor. Birincisi bu benim kendi hesabım. İkincisi de yan hesabım. Yan hesabımla chat'e girdim. Yayıncı sohbet kısmına slash raid ve sizi göndermek istediği yayıncının ismini yazdığı zaman siz baskına otomatik katılmış oluyorsunuz. Ve yayıncı buradan şimdi baskın yapa tıkladığı zaman baskın gerçekleşiyor. Yan hesaptan da göstereyim. Evet, baskına otomatik olarak gittim. Şurada da baskın yapıyor diye yazıyor. Baskını yapmış olduk. Sadakat puanımız da hanemize eklendi. Kaç sadakat puanıydı onu da gösterelim. Şöyle bir geri geleyim. iki yüz elli sadakat puanı kazandık. Diğer maddemiz bu kanalı takip edin. Aylık birinci cheer ve abonelik hediye etme gibi şeyler var. Yani bu bit alıp yayıncıya gönderdiğiniz zaman üç yüz elli, aylık abone hediye etme de birinci olduğunuz zaman beş yüz veriyor. Bu tür şeylere girmeyeceğim çünkü bunlar maddiyet içeriyor. Yani para yatırmadan şunları elde edemezsiniz. O maddeyi geçtim. İzleme serisini büyütün. Evet, en önemli noktalardan biri bu. Bu Makinist Jack kanalını pazartesi günü izlemeye başladığımı düşünün. Pazartesi günü ben bu kanalı keşfettim. Takip ettim, yayını izlemeye başladım. Pazartesi günü bir saat falan yayını izledim, kapattım. Salı günü oldu. Salı günü Makinist Jack tekrar yayın açtı. Ben o yayına gittiğim zaman bana dört yüz elli puana kadar bir puan veriyor. O yayını da bir süre izledim. Çarşamba günü oldu. Çarşamba günü yine yayın açtı. Çarşamba günü yayına girdiğim zaman bana yine dört yüz elli puana kadar puan veriyor. Yani bu şu demek, her yayını izlemeniz gerekiyor. bir saat iki saat değil, on dakikada izlesiniz, on beş dakikada izlesiniz, bu puanı size veriyor. Ama şöyle düşünmeyin, ben pazartesi izledim, puanı verdi. Ama şöyle düşünmeyin, pazartesi izledim, salı izledim, çarşamba izledim, tamam o günlerin puanını verdi. Ama yayıncı perşembe günü yayın açmadı. Ben, bana artık puan vermeyecek mi gibi düşünmeyin. Bu puan yayıncının yayın açtığı günler. Bu puan yayıncının yayın açtığı günler aktif oluyor. Yani siz pazartesi izlediniz, salı izlediniz, çarşamba izlediniz ve puanlarınızı aldınız o günler. Perşembe günü oldu, yayıncı yayın açmadı. Cuma açtı. Cuma günü yayına geldiğiniz zaman puanınızı yine alıyorsunuz. Yani illa yayıncının her gün yayın açmasına gerek yok. Siz yayınları kaçırmadan her yayına gitmeniz gerekiyor. Her yayına gittiğinizde dediğim gibi puanınızı alıyorsunuz. Ama mesela şöyle oldu. Cuma günü yayıncı yayın açtı. Cuma günü yayına gitmeniz. Cumartesi olan yayına gittiniz. Maalesef bu puanı alamıyorsunuz. Çünkü yayınları kaçırmamanız gerekiyor. Bu şekilde de sadakat puanı kazanabiliyorsunuz. Kademe bir, kademe iki ve kademe üç abonelik var. Ee, abone olduğunuz zaman, abone olduğunuz zaman sadakat puanı kazanma hızınız artıyor. Bu aboneliğin de kademeleri var. Kademe bir, kademe iki, kademe üç. Bunların tabii ki fiyatlandırmaları farklı. Kademe bir abone olduğunuz zaman bir nokta iki kat, kademe ikide bir nokta dört kat, kademe üçte iki kat sadakat puanı kazanıyorsunuz. iki kat fazla sadakat puanı kazanabiliyorsunuz. Yani yuvarlıyorum. Bende şu an altmış bin sadakat puanı var. Eğer kademe üç abone olsaydım altmış bin değil yüz yirmi bin sadakat puanım olacaktı. Bu arada abonelik dediğim diye gözünüz korkmasın.
Ücretsiz bir şekilde bir kanala abone olabiliyorsunuz. Prime abonelik diye geçiyor adını. Ee, YouTube'dan aratarak öğrenebilirsiniz. İlerleyen günler, ilerleyen zamanlarda ben de videosunu çekebilirim. Yayıncıya ücretsiz bir şekilde abone olarak hızlı sadakat puanı kazanabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Hızlı sadakat puanı kasmak oldukça kolay. Şöyle de bir hesaplama yapalım. Ee, boş göndermeyeyim size. İzlediğiniz yayıncının günlük beş saat yayın yaptığını düşünün. Her beş dakika izlediğimizde bize on puan veriyor. beş saat üç yüz dakikaya tekabül ediyor. üç yüz dakikayı da şöyle beş dakikalara böldüğümüz zaman, bunu da on ile çarptığımız zaman her beş saatlik yayında şu beş şu madde sayesinde altı yüz puan kazanıyoruz. Özel bonus alın var. Özel bonus her on beş dakikada bir geliyor ve elli puan veriyor. Yani bir saatte toplam dört tane özel bonus almış oluyorsunuz. Bunu beş ile çarparsak yirmi tane özel bonus ediyor. yirmiyi de elli ile çarparsak şuraya bir puan, bin, şuraya bin puan daha ekleyebiliriz. Elde var bin altı yüz puan. Bir baskına katılın. Yayın sonunda baskına katıldığınızı düşünelim. iki yüz elli puanımızı ekledik. Ee, kanalı takip edinden zaten puan onu eklemeyeceğim. Çünkü kanalı takip edin şeyini eklemeyeceğim. Onu zaten yapmış olmanız gerekiyor. İzleme serisini büyütün önemli bir nokta. Ondan da dört yüz elli değil de hadi dört yüz puan kazandığınızı düşünelim. iki bin iki yüz elli oldu. Eğer bir de kademe bir aboneysiniz, bunu bir virgül iki ile çarptığımız zaman iki bin iki yüz elli bir sadakat puanı kazanmış oluyorsunuz. Bu sadece bir yayın. Bir yayında iki bin iki yüz elli bir sadakat puanı kazanmış oldunuz. Yani bence kafi. Bayağı kafi. Ee, bunu beş yayınla çarpalım. Bakalım beş yayında ne kadar kazanıyoruz. beş yayında on bir bin hatta on iki bin sadakat puanı kazanmış oluyorsunuz. Yani sadakat puanı kazanmak öyle korktuğunuz gibi bir şey değil. Ben üç ayda yedi yüz bin sadakat puanı kazanmıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoya beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.